Merhaba arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere Yüksek Ölüm'ün 6. sezonu geliyor ayın 30'unda. Güncellemeden sonra sabah bir güncelleme olacak saat 8'de. Şimdi bu güncellemede gelecek olan sezon 6 ile ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. 180 kattan oluşacak sezon 6. Tahmini olarak 175'e kadar falan çıkabileceğiz diye düşünüyorum. Çok güçlü hesaplar olarak. Kraliyette olabilmek için 175, 155 arası kraliyette olacağını düşünüyorum. Sezon 6 sonunda yine bize belirli ödüller verecek. Bu ödülleri tabii ki sezon bittiği zaman görebileceğiz. Bu sezon sanırım karlı mobilyalar vereceklermiş bize. Bildiğiniz gibi yüksek ölüm içerisinde silah dayanıklılığı ve drone dayanıklılığı %100 olarak azaltılıyor. Hiçbir şekilde gitmiyor ama zırh ve kalkan aynı şekilde kask kullandığınız zaman şapka, bunların dayanıklılığı azalıyor arkadaşlar. Cephane kutularında da %75 oranında daha az kullanım sağlayabiliyorsunuz. İçeride savaş ustalığı kesinlikle kasılmıyor. O da %100 olarak azaltılmış durumda. Çünkü silah dayanıklılığı harcamadığınız için oyun ikisini eşitlemiş durumda. Silah dayanıklılığı harcamadığınız için savaş puanı da kazanamıyorsunuz. Kısa birkaç genel bilgi vereceğim sizlere. Yüksek ölümle alakalı. Yüksek ölüm belirli katları olan bir alan, kolej. Bu kolejin içerisinde zombiler var sadece. İnsansı canavarlar falan yok. Sadece hastalıklı var. Ve her beşli katlarda boss'la karşılaşıyorsunuz. Yani 5'ten kastım 5 ve 10. katlar. Günlük olarak 10 deneme hakkınız var. Yani gün içerisinde belirli bir radyasyon sınırınız var. Ve bu radyasyon 10 kat ile geçerli. 500 radyasyonunuz var. Her bir katta 50 gidiyor. Başarısız olduğunuz katlar için tekrar deneyebiliyorsunuz istediğiniz kadar ama radyasyonunuzdan gidiyor. Belirli rankları var. Stajyer, gümüş, elmas, bronz ve kraliyet olarak. Her pazar günü bunlar sıfırlanıyor ve bulunduğunuz ranka göre belirli bir ödül alıyorsunuz haftalık olarak. Altın çubuk ve arge veriyor sizlere. Ekstra olarak boss katlarında toplama seviyenize göre en yüksek alabildiğiniz silah yükseltme malzemesini veriyor sizlere. 5'er tane, 10'ar tane veya 8 tane. Katına göre değişiyor, kat zorluğuna göre. Ve formül parçası veriyor. Altın çubuk da veriyor. Her katı geçtiğiniz zaman sizlere yetenek puanı ve dolar veriyor.
Pazar günleri saat 00'da sıfırlanıyor ve 15 kat aşağıya düşüyorsunuz. Bu katlarda tekrardan dejavu etkisi oluyor ve hızlı bir şekilde çıkabiliyorsunuz daha önce geçtiğiniz katları. Ama şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Mesela 100. katı geçtiniz, 101. kattasınız. Tekrardan çıkıyorsunuz. Dejavu'nuz 101. kata yansımıyor, 100. kata yansıyor. Yani bir önceki kat sayılmıyor. O katı girmiş olmanız dejavu işine yaramıyor. O katı da geçmiş olmanız gerekiyor. Her gün saat 00'da radyasyonunuz sıfırlanıyor ve katlara tekrardan giriş yapabiliyorsunuz. Bu yüzden sıfırlanmadan en az 15 dakika öncesinde bitirmiş olun katları ve pazar günleri 23.30'da katlar sıfırlanıyor. Çünkü pazar günü 15 kat aşağıya düşürdüğü için bizleri daha öncesinde bitiriyor sıfırlama işlemini. Son anlara bırakırsanız katlara giremezsiniz. Yüksek ölüm pazar günleri son 30 dakikasında yani 23.30'da 00 arasında kapalı oluyor. Belirli katlarda kurtarma etkinliği olacaktır. Bu kurtarma etkinliklerinden rozet kazanabiliyorsunuz. Ve kazandığınız rozetlerle de bir mağaza var. Bu mağazanın içerisinden bazı şeyler satın alabiliyorsunuz. Tabii ki o rozetleri biriktirmeniz gerekiyor. Ekstra olarak size belirli bir sertifika gelecek. Bu sertifikayı yükseltebilirsiniz veyahut yükseltmeyebilirsiniz. Sizlere o sertifikayı tanıtacağım geldiği zaman. Kurtarmaları yaptığınız zaman buradan günlük olarak kazanabileceğiniz bazı puanlar var ve haftalık olarak oradan seviyenizi yükseltebiliyorsunuz. Kurtarmaları yaptığınız katlar zaten daha önce geçmiş olduğunuz katlar olduğu için buralarda radyasyon gitmiyor hiçbir şekilde. Tekrardan size rankları sayacağım. Kraliyet Şövalyesi, Elmas Şövalye, Altın Şövalye, Gümüş Şövalye, Bronz Şövalye, Kıdemli Şövalye, Stajyer Şövalye, Kurtarma Üyesi, Kıdemli Üye ve Stajyer Üye olarak yüksekten düşüğe doğru sizlere saydım. En yüksek tabii ki kraliyet ve kraliyette sadece tüm server içerisinden 25 kişi durabiliyor. Kraliyet Şövalyesi'ne çıkıp ilk 3 içerisinde yer alan kişilerin ekstra çantaları olacak. Kraliyette olanların mesela belirli bir çanta yolluyorlar kraliyet üyelerine ama ilk 3 üyelere ekstra olarak ayrıca çanta yollanıyor ve bu ilk 3 içerisinde bulunan kişilerin heykelleri Umut 101'de gösterilecektir. Aynı şekilde posterlerde de gösteriliyor. Ve yüksek ölüm boyunca devriye panosunun arkasında da 3 tane heykel duracak. Ama sezon bittikten sonra sadece Umut 101'de görebileceksiniz.
Yüksek ölüm süresi boyunca kamp içerisindeki panonun arkasında duran heykeller, eğer o kişinin sizin katınızdan 10 kat fazlaysa veyahut 6-7 kat fazlaysa gidip o heykeli beğendiğiniz zaman her 3 heykelden size ayrı ayrı özellik verecektir. Hasar arttırma, hasar azaltma ve benzeri şeyler, bufflar veriyor. Onları da unutmayın yapmayı. Sizlere yüksek ölüm hakkında kısa kısa bilgiler verdim bu şekilde. Bunlar genel kurallar, oyunun koyduğu kurallar. Bunlardan bahsettim. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında bana sorabilirsiniz. Ekstra olarak sizlere yüksek ölüm süresi boyunca hangi yemekleri yemeniz gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini hepsini detaylı bir şekilde ayrı ayrı video çekeceğim sizlere. İlk katlar çok kolay olacağı için bu katları farklı farklı kombinasyonlarla geçmeyi düşünüyorum. Mesela yay ile veyahut sadece sniper ile belirli katları bu şekilde bir kombin yapacağım. Sizlere de paylaşacağım zaten videolarını. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Umarım herkes istediği ranka ulaşabilir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.